Bunu da yaptılar. Bir dinleyelim.
Bakın, Fenerbahçe'nin U E F A'da resmi olmayan ama gayri resmi soyut şekilde yanında kırmızı çizgi var. Bu tesadüf değil. Ivan Bebek'ten bu yana Fenerbahçe'nin her Avrupa Kupası maçında, yani hepsinde olmasa bile ortalama onunun sekizinde çok aleyhinde kararlar veriliyor. Bu, bu olamaz.
Evet. Bir Avrupa'da yapı var demedikleri kalmıştı diyorduk. O da oldu. Sadece bu gördükleriniz değil ha, sosyal medyadakiler de aynı bu fikirde. Ligde başarısız oluyorsun, yapı var. Avrupa'da başarısız oluyorsun, Pilsen diye bir takımı yenemiyorsun, pozisyona giremiyorsun, yapı var. Ya bir kere de çıkıp öz eleştiri yapın be kardeşim. Bir kere de kötü futbol oynadık, kötü top oynadık, olmadı. Ya bir kere de bunu söyleyin. Futbolcularınız yerden kalkmıyor. Talisca yedi dakika içerisinde beş defa kendini yerden yere atıyor ya. Çıkın bir kere de bunun eleştirisini yapın. Arkadaş yıllardır mağdur oynamaktan bıkmadınız ya. Galatasaray gitti on üçüncü oldu. O yapı neredeydi o zaman? Galatasaray gitti bir gol averajla şampiyonluğu kaybetti. O yapı neredeydi? Sen yanlışlarını düzeltmezsen, suçu başkalarına atarsan, bahaneler üretirsen, gün gelir o ürettiğin bahanelerde boğulursun. Beni Level C beş gibi gizli gizli izlemeyin kardeşim. Anlattıklarım hoşuna gidiyorsa takip et, beğen, paylaş. Hoşuna gitmiyorsa izleme.